Fekad eda'allah. Kim Resul'e itaat ederse, yani Peygamber Efendimiz'e, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Yani onun yaptığı şey ancak ve ancak Allah'a itaat etmektir. Ve men tevelle. Kim de peygamberden yüz çevirirse فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا. Biz o peygamberi sizin üzerinize bir bekçi, bir koruyucu olarak göndermedik. Yani onun vazifesi ne? Onun vazifesi sizlere tebliğ etmek, sizin vazifeniz de ona itaat etmek. Ona itaat ettiğiniz zaman ancak Allah'a itaat etmiş olursunuz. Öyleyse bizim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmemiz Allah'ın emridir, farzdır. Muhterem cemaatimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin İslam'ı yaşamasına, bizlere örnek olmasına, yani yaşantısına biz ne ad veriyoruz? Sünnet adını veriyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının tamamı Allahu Teala'nın emrine uygun olduğu için, onun emrettiği şekilde olduğu için sadece belli durumlar hariç onun hayatının tamamı sünnet durumundadır muhterem cemaat. Öyleyse Resulullah nasıl su içmiş? O işte bizim su içmedeki sünnetimizdir. Resulullah yemeği nasıl yemiş? Bizim yemek yemedeki uyacağımız yol işte odur. Resulullah çocuklarıyla nasıl konuşmuş, eşleriyle nasıl muamelede bulunmuş? Bunların hepsi yani hayatın tamamına ilişkin sünnet muhterem cemaatimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından gösterilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz eğer bunu emrettiyse bize, yani Resul'e uyulacak diye emrettiyse, öyleyse bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısının da bizlere harfiyen aktarılması lazım. Aktarılmazsa biz bu emri nasıl yerine getireceğiz? Allah-u Teala bizim uyamayacağımız bir şey bize emretmez. Peki biz Resul'e nasıl uyacağız? Bu bize nasıl aktarıldı? Hadisi şerifler yoluyla aktarıldı. Resulullah'ın arkadaşları Resulullah'ı adım adım takip ettiler. Her anını gözlemlediler. Adeta böyle her anını hafızalarına kazıdılar. Daha sonra gelen, kendilerinden gelen sonra gelen nesillere de onu anlattılar, aktardılar. Onlardan sonra gelenler de diğerlerinden öğrendiler. Daha sonra bunların hepsi yazıya geçirildi. Muhterem cemaatimiz, hepsi yazıya geçirildi. Bazı kötü niyetli insanlar çıktı. Menfaat elde etmek için Resulullah'ın adından yalan uydurdular. Alimlerimiz bunları da tespit ettiler, bunları da ayırdılar. Bizlere Resulullah'ın sahih sünnet adını verdiğimiz bilgileri, yaşantısı kitaplarımızdan güzelce ulaşmıştır. Yani bizim Resulullah'ın sünnetine, sahih sünnetine kitaplar üzerinde ulaşmamız mümkündür muhterem cemaatimiz. Bu konuyla ilgili yani Resulullah'ı örnek almakla ilgili Allah-u Teala'nın başka emirleri de var. Rabbimiz şöyle buyurdu Estaizu billah. Ahzab suresi 21. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Muhakkak ki sizin için o Resul'de, Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Kimin için? لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman ve Allah'ı çokça zikreden kimseler için Resul'de uyulacak güzel örnekler vardır. Yani biz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uymuş olduğumuz zaman aynı zamanda güzel bir örneğin peşinden gidiyoruz. Her şeyimizi güzelleştiriyoruz. Yani Resulullah neye dokunduysa onu en güzel hale getirmiştir. Resulullah'ın sünnetine uyan insanlar ne yapmış? Şöyle bir taraftan